Olacaklardır. Rahman Suresinin 47. ayeti kerimesi. Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Allah-u Teala'nın insanlara hazırlamış olduğu cennetlerden hangisi inkar edilebilir ki? Allah-u Teala insanlara dünyada ve ahirette bunca nimetler hazırlamış ve bu nimetler içerisinde insanların bunları inkar etmeleri de mümkün olmamalarına rağmen Allah'ın varlığının alenen bilinmesi karşısında aklı selim olan hiçbir insan Allah'ın nimetlerini yalanlayamaz. Çünkü Allah-u Teala hak geldi batıl zail oldu dediğine göre hakkın karşısında insanların Allah'ın nimetlerini inkarları batıldır. Ellerinde bir delilleri veya bir şahitleri, de yoktur. Bu durum karşısında kim Allahu Teala'nın vermiş olduğu bunca nimetleri karşısında inkara kalkarsa işte onlar yalancılardır.